Burası Neretva Vadisi. üç buçuk milyar yıl kadar önce Mars'taki bu bölgede gürül gürül bir nehir akıyordu. üç buçuk milyar yıl sonra Dünya adlı bir gezegenden oraya gönderilen bu robot ilginç bir taşla karşılaştı. Bu taşın üzerinde tıpkı dünyadakilere benzer izler vardı. Perseverance'ın bu bulgusu Mars'ta yaşamın keşfine şimdiye kadar en çok yaklaştığımız an. Kızıl gezegende olası bir biyo imzanın tanımlanması çığır açıcı bir keşif ve bu Mars'ı ve evreni anlamamızda çok büyük bir ilerleme sağlayacak. Evet, dün yapılan NASA basın toplantısında bu animasyon ve bazı çok önemli bilgiler paylaşıldı ve ben de sizlere Mars'ta hayatın izlerini bulmuş olabileceğimiz bu çok önemli yeni keşiften bahsedeceğim bugün. Ama önce kısa bir özet geçeyim. NASA'nın Perseverance rover'ı geçen yıl Temmuz ayında Mars'ın Jezero kraterinde Cheyava Falls adını verdikleri bir kayada leopar desenine benzer bazı lekeler keşfetti. Bu lekeler milyarlarca yıl önce Mars'ta mikroskobik bir yaşamın var olmuş olabileceğine dair çok güçlü bazı ipuçları veriyor bize. NASA yetkilileri bu bulguyu Mars'ta yaşam keşfetmeye en yakın geldiğimiz an olarak tanımladılar yaptıkları basın toplantısında.
So this very well could be the clearest sign of life that we've ever found on Mars, uh, which is incredibly exciting.
Elbette bu henüz kesin bir yaşam kanıtı değil. Bilim insanları o yüzden potansiyel biyoimza diyor çok dikkatli bir şekilde. Ama eğer doğruysa bu evrendeki yerimiz hakkındaki anlayışımızı temelinden değiştirecek kadar önemli bir keşif olacak. Peki bu kayada tam olarak ne buldular ve neden bu kadar heyecan verici bir keşif bu? Şu anda vinçle e, rover aşağıya doğru düşüyorlar. Birbirine kenetlenmiş bir halde motorlar çalıştırıldı. Tam o Jezero kraterinde iniş yapılmak istenen noktaya doğru ince ayar yapmaya başladı. Perseverance rover'ı iki bin yirmi bir yılında Mars'a indi biliyorsunuz. O zamanlar canlı olarak hep birlikte izlemiştik o inişi. İşte bu rover aslında tam da böyle bir keşfi yapmak için tasarlanıp oraya gönderilmişti. İniş için Jezero kraterini seçmişlerdi. Çünkü milyarlarca yıl önce burada şekilden de anlayabileceğiniz gibi dev bir göl varmış. Bakın bu krateri besleyen nehir kanalları hala görülebiliyor Mars'ın yüzeyinde. İşte tam da bu yüzden Jezero mükemmel bir avcılık alanı. Başka bir gezegenden örnekler toplamak için harika bir alan. Çünkü dünyada yaşamın en iyi korunduğu yerler de tam olarak böyle yerler. Eski göl ve nehir yatakları. Perseverance'ın bulduğu Cheyava Falls kayası tam da işte böyle bir yerde Neretva Vallis adlı eski bir nehir vadisinin ucunda duruyor. Bu arada isimlendirmelere dikkatinizi çekmek istiyorum. Jezero kraterine indi dedik değil mi? Jezero, Bosna Hersek'te bir köyün adı arkadaşlar. Orada beş yüz kişi falan yaşıyor ve Jezero da zaten göl demek. Hatta Osmanlılar zamanında o köyün adı Gölhisar diye geçiyor kaynaklarda. İşte Mars'taki Gölhisar'a inen Perseverance Örnek topladığı kayanın bulunduğu yerin adına da o isim verilmiş, Neretva Vadisi. Bu arada Neretva'da yine Bosna Hersek'te bir nehrin adı, hatta meşhur Mostar Köprüsü de o nehrin üzerine kurulmuş durumda. Mars'taki Neretva Vadisi de zamanında böyle suyla doluymuş. Kratere doğru akan suyla oyulmuş o vadi. Bu gerçek bir görüntü, rover tarafından çekilmiş gerçek bir fotoğraf. Rover'ın üzerindeki bilimsel enstrümanlar bu vadideki kayaların üzerinde kil ve silt olduğunu keşfetti. Bunlar dünyada mikroorganizmaların kalıntılarını mükemmel şekilde koruyan malzemeler. Kil ve silt. Yani aslında Perseverance tam olarak doğru yerde doğru tür kayalara baktığı için bu keşif yapıldı. Şimdi şurada parlak bir yer var. Bright Angel deniyor parlak olduğu için. Parlak melek e, deniyor. O alana doğru ilerleyeceğiz çünkü keşif orada yapıldı ama ondan önce bunu sizin de kendinizin araştırabilmeniz için bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir şey. Tam ekran yapayım hatta bunu da. Burada Perseverance'ın ilk gününden itibaren neler yaptığını harita üzerinden tek tek kendiniz görebilirsiniz. Tüm bunların linklerini açıklamalar bölümüne bırakacağım. İlk indiği yer burası. Hemen örnekler toplamaya başladı. Mesela sample number one ilk örnek. Sonra bu şekilde hareketine devam etti. Önce bir yuvarlak çizdi ve gölün batısına doğru, kıyısına doğru aslında ilerlemeye başladı. Bu rota onun dört yıldır indikten itibaren gittiği bütün yolları adım adım gün gün gösteriyor bize. Hatta aradaki mesafelere de bakabilirsin. Mesela şurada e, yanında bir drone da götürmüştü, onu uçurmaya başlamıştı. Hatta bu başka bir gezegende insan eliyle uçurulan ilk araç haline geldi. yetmiş ikinci uçuşunu tam bu noktada gerçekleştirdi. Şurada şekilden de görebileceğiniz gibi bir vadi var. Üzerinde konuştuğumuz meşhur Neretva Vadisi bu. yirmi beş numaralı üzerinde konuştuğumuz yaşamın kanıtına en çok yaklaştığımız şey de tam şurada bulundu. Burası yirmi beş numaralı örneğin alındığı yer. Geçen yaz tam benim doğum günümde yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dörtte Perseverance orada bir kayayla karşılaştı. Şu kayayla. Hemen bir selfie çekti çünkü bilim ekibi orada hiç beklemediği bir şey gördü. Bu ok ucu şeklinde bir kaya, bir metre uzunlukta ve altmış santimetre genişlikte. Üzerinde çok ilginç desenler var. Küçük benekler ve noktalar. Bilim insanları bunlara poppy seed, haşhaş tohumu ve leopard spot yani leopar lekesi adını verdiler. Ve bu kayada aynı zamanda büyük beyaz damarlar uzanıyor ve bunlar da kalsiyum sülfat minerali içeriyor. Yani bir zamanlar suyun bu kayanın üzerinden aktığının kesin bir kanıtı. Suyla ilgili daha önce de kanıtlar bulundu diyeceksiniz. Bunun ne önemi ya da ne farklılığı var? Bu kayadaki en ilginç şey bu damarlar arasındaki kırmızımsı bölgelerde bulunan milimetre boyutundaki düzensiz beyazımsı lekeler. Her birinin etrafında siyah bir halka var. O yüzden leopar desenine benziyor zaten. İşte bunu fotoğraflardan gören bilim ekibi hemen rover'ın üzerindeki SHERLOC adlı cihazı çalıştırdı. Onu da göstereyim.
Şu üç boyutlu görüntüden bakalım. SHERLOC işte şu araç. Adını meşhur dedektifimizden alan bu bilimsel enstrüman da orada organik karbon molekülleri tespit etti. Yani yaşamın yapı taşlarını. Elde ettikleri Raman spektrumlarında organik madde varlığının göstergesi olan bu G bandını gördüler. Şu şeyi görüyor musunuz? Bu orada çamurun organik maddeyle birlikte çökelmiş olduğunu bize gösteriyor. Ve hemen bu kez PIXL adlı diğer bir cihaz bu lekelerin demir ve fosfat açısından zengin olduğunu buldu. Dünyada da bazı kayalarda böyle desenler var ve bunlar genellikle iki şekilde oluşuyor. Ya mikroplar tarafından yapılıyor ya da yaşamın kullanılabileceği bir takım kimyasal reaksiyonlarla meydana geliyor. İşte bilim insanları bu leopar lekelerinde bulunan kimyasal bileşimi analiz ettiklerinde orada iki tane mineral buldular. Vivianit ve greigit. Bu vivianit. Hidratlı demir fosfat içeren bir mineral ve dünyada da genellikle göl tortullarında, bataklıklarda, e, çürüyen organik maddelerin çevresinde bulunuyor. Diğer madde greigit ise demir sülfür minerali. Onu da bazı mikroorganizmalar üretiyor. Fakat daha da ilginci bu iki mineral organik karbonla birlikte elektron transferi reaksiyonlarının sonucu oluşmuş gibi görünüyor. Ve bu da tam olarak mikroorganizmaların enerji üretmek için kullandığı türde bir reaksiyon. İşte tüm bu bulgular geçtiğimiz çarşamba günü on Eylül tarihinde saygın bilim dergisi Nature'da yayımlandı. Ben araştırmanın baş yazarının da katıldığı bir toplantıya katıldım, izledim canlı yayında. Orada dedi ki bu Bright Angel formasyonunda az önce size gösterdiğim fotoğraftaki parlak yerde bulduğumuz o kimyasal bileşikler kombinasyonu mikrobiyel metabolizma için zengin bir enerji kaynağı olabilir. Yani mikrobik bir faaliyet sonucunda oluşmuş olabilir diyor. Tabii ki bu mineraller yaşam olmadan da orada oluşmuş olabilir ama bunun için yüksek sıcaklık ve asidik koşullar gerekiyor. Oysa Mars'taki bu kayalarda öyle koşulların izine falan rastlamadılar. O yüzden bugüne kadar bulunan en önemli kanıtlardan biri haline geldi bu keşif. Peki o zaman neden bilim insanları yaşasın uzayda Mars'ta yaşam bulduk falan diye bas bas bağırmıyorlar da burada olduğu gibi işte potential biosignature falan buldular diyorlar? E çünkü bilim böyle çalışmıyor. NASA'nın proje bilimcisi Katie Stack Morgan da vardı katıldığım toplantıda. O da şöyle dedi mesela. Astrobiyoloji iddiaları, özellikle geçmiş dünya dışı yaşamın keşfiyle ilgili olanlar olağanüstü kanıtlar gerektirir. Evet, bulduğumuz bu mineraller, bu organik maddeler dünyada genelde mikroorganizmalarla ilişkili ama Mars'ta belki başka açıklamaları da olabilir bizim bilmediğimiz diye düşünüyorlar ve onun için böyle temkinli açıklamalar yapıyorlar. Örneğin az önce de söylediğim gibi organik moleküller çok yüksek sıcaklıklarda pişirilirse ya da asitli koşullara maruz kalırlarsa benzer lekeler, o leopar lekeleri oluşabilir. Tabii burada temkinli yaklaşımın başka bir sebebi de geçmişte ağızlarının yanmış olması, başka bilim insanlarının yanılmış olmaları. Örneğin bin dokuz yüz seksen dörtte Antarktika'da şu kaya bulundu. Mars'tan gelen bir meteorit üzerinde ve orada yaşamın izleri olduğu sanılmıştı ama sonradan bunların da jeolojik süreçlerden kaynaklandığı anlaşıldı. O yüzden bu sefer daha dikkatliler. Biyotik olmayan açıklamalar bulgularımız ışığında daha az olası görünse de onları tamamen dışlayamayız diyor yine Katie Stack Morgan. Bu yüzden şimdilik potansiyel bir biyoimza diyorlar. Kesin yaşam kanıtı değil. Kesin yanıtı almak, kesin kanıtı bulmak için bu kayaları, bu örnekleri dünyaya getirmek gerekiyor. Zaten hedef de buydu. Perseverance gönderilirken yaptığım canlı yayında da bundan bol bol söz etmiştim sizlere. Amaç örnekleri geri getirmek diye anlatmıştım. Ancak şu anda A B D yönetimindeki değişiklikler, politikalar nedeniyle burada bir sorun yaşanıyor. NASA ve E S A, Avrupa Uzay Ajansı'nın Mars örneklerini getirme misyonu, Mars Sample Return tam bir bütçe krizi içinde. Başlangıçta altı yedi milyar dolara mal olacağı düşünülüyordu ama şimdi on bir milyar dolara kadar çıktı bu bütçe isteği. NASA'nın bir önceki yöneticisi Bill Nelson da ya on bir milyar dolar çok pahalı olmaz, iki bin kırka kadar beklemek de yakışmaz bize, kabul edilemez filan dedi. Çünkü mevcut planda örnekler ancak iki bin kırklarda dünyaya gelebilecekti. Perseverance şu ana kadar otuzdan fazla örnek topladı ama onları getirmek için robotik bir iniş aracı, Mars'tan bir fırlatma roketi ve bir de yörünge aracı gerekiyor. Bu da karmaşık bir sistem. İşte bütçeyi patlatınca NASA sıfırdan planlamaya başladı. iki bin yirmi beş yılı için sadece iki yüz milyon dolar bütçe, milyar değil milyon dolar bütçe ayrıldı. Az bir bütçe bu. Hatta ondan önceki yıl üç yüz milyon dolardı. Dolayısıyla rover'la bilimsel olarak yapılabilecek neredeyse her şey yapılmış oldu. Sınırlarına kadar gelindi. Bundan sonra kesin yanıtlar için bu kayaları dünya laboratuvarlarına getirmek şart. Peki bu ne zaman olabilir? Maalesef bu sorunun cevabı giderek daha da belirsizleşiyor. NASA şu anda iki farklı seçenek üstünde çalışıyor. Birincisi Curiosity ve Perseverance'ı indiren o Sky Crane teknolojisini kullanarak daha küçük bir misyon tasarlamak. İkincisi ise yüzünü özel sektöre çevirmek, SpaceX ya da Blue Origin gibi özel şirketlerin ağır iniş araçlarını kullanmak. Her iki durumda da en erken iki bin otuz beş, en geç iki bin otuz dokuzda bu örneklerin dünyaya gelmesi bekleniyor. Ama NASA iki bin yirmi altıya kadar hangi yolu seçeceğini bile bilmiyor. Üstelik bütçe sorunu da çözülmezse bu tarihler daha da ileriye doğru kayabilir. Öte yandan Çin'in Tianwen üç misyonu da Mars'tan örnek getirme üzerine kurulu. Onlar da bunu planlıyorlar ve onlar çok daha agresifler, dolayısıyla daha hızlı davranabilirler. Burada ironik başka bir durum daha var. Aynı dönemde Mars'a astronot göndermeyi planlıyoruz ama kayaları getiremiyor olabiliriz. En iyimser senaryoda bile bu Cheyava Falls'taki leopar lekeli kayanın sırrını çözmek için daha en az on yıl kadar beklemek durumundayız. Bu arada Perseverance Mars'ta örnekleri toplamaya devam ediyor. Sanki birinin onları bir gün alacağından eminmiş gibi.
Sabır diyeceğiz artık, ne yapalım? Bilim insanlarından öğreneceğiz sabretmeyi de, bazı kişilere, bazı şeylere tahammül etmeyi de. Sabretmek bilimin en zor gereksinimlerinden biri galiba ama aynı zamanda en erdemli yanlarından da biri. Ve bunlara değer, çünkü bu keşif aslında insanlık için çok daha büyük bir sorunun parçası. Evrendeki yerimiz ne? Eğer Mars'taki bu leopar lekeli kayada gerçekten yaşam izleri varsa bunun bir anlamı da var demektir. Yaşam dünyaya özgü tek seferlik bir mucize değil. Carl Sagan'ın da dediği gibi eğer sadece iki gezegende yaşam varsa bu evrende yaşamın her yerde olabileceği anlamına gelir. Perseverance'ın bulduğu o minik mineral tanecikleri belki de üç buçuk milyar yıl önce Mars'taki bir gölde yaşayan mikropların son nefesinin kanıtı. O zamanlar Mars sıcak ve ıslaktı. Dünya ise henüz yaşamın ilk adımlarını atıyordu. Her iki gezegende de aynı süreçler işliyorsa galaksimizin yüz milyar gezegeninde neler olup bittiğini varın siz hayal edin. Tabii ki hiçbir şey henüz kesin değil çünkü bilim böyle çalışıyor. Küçük adımlarla, şüpheyle, sabırla. Ama şunu unutmayın, bu araştırmanın kendisi bile mucizevi. Düşünsenize iki yüz milyon kilometre ötedeki bir robotun kolunu kontrol edip milimetre küçüklüğündeki mineral taneciklerine bakıp keşifler yapıyoruz. İnsanlık olarak çok büyük sorular sorabileceğimiz bir döneme girdik arkadaşlar. Mars bize bu soruların cevaplarını verecek mi? Onları da önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Ama ancak sorular sorduğumuz sürece cevaplara yaklaşacağız. Ancak sorular sorduğumuz müddetçe evrenin sırlarını çözmeye devam edeceğiz.